Saygıdeğer arkadaşlar, sevgili kankiler, Geblo ile Ayşo geleneksel 2 ve 2 turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda burada 25 takım, 50 tane baba yiğit var, 50 tane aslan parçası var. Hepsi tek bir amaç uğruna burada. Ne için burada gülüm?
Birinci olmak için, rakiplerini teker teker elemek için burada, adını da yazdırmak için. Arkadaşlar uzun süredir şöyle 10 kill alıp birinci olan olmadı. İnşallah bugün olur biri.
Yani şu an takım arkadaşınızla cilveleşin arkadaşlar. Bana da 5 saniye müddet verin. Tuş atacağım çünkü. Takım arkadaşınızla cilve yapın arkadaşlar. Birbirinizi etkilemeye çalışın ki motivasyon olsun size.
Vay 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 Deherre, sen ne biliyorsun cilve milve, gel buraya.
Burayı bir gündüze dönüştürelim. Böyle mi daha iyi? Hava böyle sisli oldu ya. Böyle daha iyi değil mi gülüm?
Cilve diyor ya reis.
Şimdi gülüm ilk takım arkadaşını seç.
He, ben takımımı seçiyorum. Bir iki
Takım arkadaşını, takımını seç.
seçelim aşkım.
Bak en iyilerden başlayacak hemen ha.
E ne sandın?
Sen nereden çıktın oğlum?
Takımımı seçtim.
Ya şu bir dakika ya.
Bunlar.
Bir piyangodan birisi çıktı. Atla kardeşim sen aşağı, gel gel. Atla aşağı.
Takımım gelin.
Tamam, önce şunları bir dövüştürelim.
Buraya inin.
Atlasana oğlum aşağıya. Kırıyorum. Ne VS'si acaba? Çocuk tek başına 1 ve 2 atmaya çalışacak. İnşallah atar diyeceğim de.
Bir de öyle bir takım seçtim ki.
Başka tek başına olan var mı bu çocuğun yanına gidecek? Böyle bir bakayım, yok. Bunlar ikili ikili.
Yok, onu almamış aşkım herhalde.
Aa bir dakika. Hayır, burada bir kişi daha var. Bekle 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 bekle. Tamam sen de git kardeşim. Tamamdır. Şimdi 2 ve 2 oldu.
Bekliyorum.
Adaletli bir biçimde. Güzel bir vs olacak. Bakalım kazanan kim olacak? Kazanan takım sahada kalıyor. Haberiniz olsun. Zınk açıldı. Çok güzel rushladılar. İki takımdan da birer baygın var.
Yapma.
Birazcık dikkatli oynuyor derken takım arkadaşını kaldır dostum.
Helal. Benim takımım 1-0 önde. Hadi bakalım.
Tamam. Senin takımın 1-0 önde mi? Peki.
Senin yerinde olsam bak bu takımı alırım aşkım bunu.
Yo yo yo, ben yeni kardeşlerime burada fırsat vermeye çalışıyorum. Sen böyle genellikle yayınlarda birinci olanları alıyorsun. Ben burada Anadolu takımlarına güveniyorum.
Hep
Anladın mı? Anadolu takımı.
gelenler bizim için de ayrı yerde çünkü.
Bunlar da hep gelen çocuklar. Alırsınız lan. İkiniz bir adama dalın oğlum. Yapmayın.
Alamazsınız.
Çok ters, çok ters kaldılar. Çok ters. Legend İsmetlerin takımı bu arada gitti.
Harbiden iyi takım gitti.
Gülüm seçiyorum. Victor seni seçeceğime var ya. Taş seçerim daha iyi anasını zaten.
Kim alsam kim alsam. Gelin lan siz bakayım.
Bak onları al, onları al. Yamanların takımı.
Atlayın.
Yo, Yaman'ın takımı mı? Olabilir aynen Yaman'ın takımı o.
Yaman takımı değildir ya bu.
Yaman'ın
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak? Şöyle fight başladı hızlıca.
3, 2, 1 başladı.
Oy, Yaman birini indirdi. 1 ve 1 kaldılar. Yaman takım git.
Gitti. Ben dedim Yaman'ın takımı diye.
Yaman seni bir daha var ya yayınlara mayınlara almıyorum bunu. Beni arama bir daha.
Helal lan takım. 2'de 2 gidiyorsunuz.
Atlayın lan.
Yo 3'te 3 pardon.
Ne 2'de 2'si 3'te 3 yaptılar anasını satayım ya.
Davul çalıyorum size.
Şunlara etek giydirecek takım zıplasın arkadaşlar. Ne oluyor? Niye kapandı burası?
Pardon pardon yanlışlıkla.
Oho reis ya. Ben şimdi bunlardan birine vurayım mı?
Ama ölmüşlerdi ki.
He?
Ölmüşlerdi ki zaten. Vurma.
Sen bir daha bana ateş ederse o bak cezalı, bekle cezalı.
Lan.
Hatta ona ben bir ceza vereyim mi? Vereyim mi ceza?
Yok diyor. Dur ben cezasını keserim aşkım.
Gel kardeşim.
Bir daha kaldır. <laughs>
Atlayın. Alın silahlarınızı hızlıca. Şu takımı eleyene bak bu takımı eleyene. Oğlum gariban bir yayıncıyız.
Evet.
Öyle hani ödülle gelmiyor aklıma.
İsmail abiden bir araba.
İsmail abiden bir araba aynen. <laughs> Helal olsun.
Kurban olayım İsmail abi.
2 vs 1 aldınız aldınız aldınız.
Yapma.
Alman lazım.
Hayır hayır hayır.
Helalsin lan sen. Helalsin lan sen.
Hayır ya.
Kimsin lan sen? Sen var ya oğlum benim adamımsın.
Arabalarını atın çocukların.
Sen var ya sen. Direkt ben ismini GVK yapıyorsun. Yapmazsan seni döverim oğlum. İsim kartını da benden. Sen de lan ikiniz de.
Lan Kratos.
Etek giydirdiniz oğlum Emre ile onunla.
Bırak ya bu işleri. Güvendim ulan size Emre.
Helal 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 aslan parçaları. Sağdan var ya.
Moralim bozuldu.
Sağdan çıkmıyorsunuz.
Gel ulan.
Geleni geçeni indiriyorsunuz oğlum.
Gel ulan. Hasan gelin lan.
Bak eğer ölürseniz ciddi söylüyorum sizi var ya yayınlardan men ederim.
Yeni takımım sizsiniz.
Bir daha da benim yayınlarıma katılamazsınız. Duydunuz mu? Ölmeyeceksiniz. Yaşayacaksınız. Ben buldum yeni takımı.
Moralimi bozdunuz. Gidin ya.
Bu takım var ya bu takım. Bu takım affetmez takım oyunu yapıyor reis baksana. Aldı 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 oradan.
Hayır hayır. Hasan Hasan alırsın.
Sağdan soldan köşeden köşeden.
Hasan değilmiş lan o. Bir dakika şimdi.
Benim var ya yeni takımım belli. Swindler'ı bak az önceki çocuk vardı ya. Denize bakarak hayal kuran çocuk. İşte o çocuk.
Bana kazandıracak bir takım.
O çocuk kazanmanın hayalini kuruyordu arkadaşlar.
Bana kazandıracak bir takım lazım. Gelin lan.
Swindler.
Gelin. Kardeşim in.
Ya bunlar mı kazanacak?
E bu inmiyor.
Ha indi.
Ben var ya anca gülerim buna. İşte tiplere bak. <laughs>
Sus reis kaçta kaçsın?
Kaçta kaç mıyım? 3'te 3 gidiyoruz ya. Başladı.
Moralim bozuldu zaten.
Bizimkiler çok taktiksel oynuyor. Aha, birisi AFK bile kalmış. Hayır.
Alırsın. Aa manyakları seçmişim. Helal lan manyak.
Manyak alamaz, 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 alamaz.
Alırsın lan manyak. Manyak al lan. Benim için al lan.
Manyak korkarak oynuyor şu anda bak, rushlamıyor.
Manyak. Al lan manyak. Manyak. Alırsın oğlum. Senin sesin de çok tatlı. Al Ayşe ablan için bunu.
Aa, bu çocuk alacak. Yeşilli al lan.
Manyak alacak. Manyak yargı dağıtacak. Umudum manyakta.
Çok ilginç bir fight. İkisi de çok hasar verdi.
Alır. Ya çok pusuyor senin takımına.
Senin takımın sanki çok şey anasını satayım. Ne derler?
Rushlıyor bak o çocuk kovalıyor hep.
Yapma be.
Vallahi yeşilli çok pusuyor ha.
Yapma be oğlum, yapma ya.
Manyak. Sana var ya.
Yapma ya.
Gel lan buraya manyak.
Lan git takım arkadaşını tut. Takım arkadaşını ölecek.
Manyak.
Hırbo.
Abla rahat ol ben arkadaşımla buradayım diyor. Helal lan manyak sana. Hadi eleyin manyağı da göreyim sizi hadi.
Bunları kim eler ya? Kim eler, kim eler, kim eler ki? Oğlum bunları elese elese siz elersiniz lan. Eleyin lan onları. Atlayın. Şu an bütün keyfim kaçtı.
<laughs> Abla ben buradayım korkma dedi çocuk bana. Hadi bakalım.
Gerçekten keyfim kaçtı.
Eleyin de göreyim hadi. Evet. Evet işte bu kadar helal. Helal çocuklar size davul çalayım birazcık. 2'de 2. Yes. Kimlere güvendik kimler bizi ayakta tutuyor be.
İkiz kardeşler.
Yazıklar olsun.
Gel ikiz kardeşler gel. Gelin. Ben bu ikiz kardeşlere güveniyorum.
Bunlar mı? Reis bunun kardeşi mi değişmiş?
Kardeş bir ameliyat olmuş. Estetik ameliyat herhalde.
<laughs>
Alırsınız lan. Ulan beni Ayşe'ye güldürmeyin lan.
3, 2, 1. Hadi. Hadi 3'te 3. Devam. Devam. Helal lan size. Helal olsun. Helal olsun takım. Aşkım ne oldu sesi çıkmıyor?
Kim eler ya bunları ya?
Bunları kimse eleyemez.
Gelin oğlum lan. Eleceksiniz lan. Bunları eleyemezsiniz. Beni Ayşe ablanızı güldürürsünüz oğlum. Eler misiniz? Bir kafa sallayın.
4'te 4 mü ya?
Kafa sallayın elersiniz.
Kendi aranızda tartışmayın arkadaşlar.
Bu sallamıyor. Bu kendisine güvenmiyor herhalde. Siz eleyebilir misiniz aşağıdakileri?
<laughs> Takım mı seçiyorsun reis?
Hadi lan. Hadi oğlum lan. Hadi gidin lan. Aslan parçalara güveniyorum size lan. Şu an var ya arkadaşlar.
Manyak yargıda. Hadi bakayım.
Keyfim çok kaçtı. Çok kaçtı keyfim.
Devam.
Aa, düştü.
Baygın verme.
Helal olsun. Helal olsun.
Ulan, ulan manyak.
Helal olsun.
Ulan manyak.
<laughs>
Umutlarımı kırdınız lan benim manyaklar.
Siz adamsınız oğlum. Ben size hangi emojiyi bassam az kalır be. Ulan var ya.
Ben çok sinirlendim.
Siz adam adamsınız.
Kimi alayım?
İstediğin takımı seç.
Kazanır mısınız? Kazanır mısınız? Gelin.
Burada
Kazanamazsanız gözüme gözükmeyin. Güvendiğim dağlara karlar yağdı.
ya baksanıza ya şu tip arkadaşlar. Hani düşmana korku veriyor ya. Şuna bak, şuna bak, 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 bak.
Ya ulan manyak.
Elindeki M4'ünden tut, kafasındaki kasktan tut. Hele bir de şuna bak. İlk M4'e bu.
Alın oğlum, alın silahlarınızı.
M4'ün ilk deseni arkadaşlar. Bunu sadece eski oyuncular bilir. Anladınız mı? Ay be. Başladı. Devam sarı takım.
Oğlum var ya, manyak güldürdün milleti lan bize.
Helalsiniz oğlum. Helalsiniz oğlum. Takım oyunu yapıyor çocuklar. Takım oyunu.
Çok sinirliyim. Bana kazandıracak bir takım lazım. Şöyle bir bakmam lazım öncelikle.
Ayşe ağlama.
Sus lan aşkım.
<laughs>
Gel lan. Hasan, yo bu kuzuymuş. Kim al? Gel lan Victor Reis. Kardeşinden ayrı düşmüşsün. Gel. <chuckles> Bu tarafa, bu tarafa gelin.
Atla. Bu takım tamam arkadaşlar. Final görür. Sarıları daha yenecek bir adam çıkmaz buradan bakıyorum.
Aşkım sonunda kazananlara bakacağız sayılara. Dur da.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Kimin seçtiği takımsa o kazanır reis.
Ne oluyor ya?
Aferin beyler.
Ya lan ben kimi seçeceğim?
Oğlum geleni indirin. Var ya gelenlerin hepsi sizden kötü oynuyor. Gelene bir şamar, gidene bir şamar, tamam mı?
Alır mısınız? Güveneyim mi? Gelin.
Çok iyi ya, işte bu ya.
Diğer taraf, bu tarafa gelin.
Vallahi rahatladım arkadaşlar.
Kime güveneceğimi sapıttım. Vallahi artık güvenecek adam kalmadı.
Yes, bu saatten sonra güveneceğin kimse bu çocukların karşısında duramaz. Başlatıyorum. Hatta sen başlat istiyorsan.
Baş. Bir. Yeşil takım. Bak takım oyunu yapın. Yan yana kalın. Beni delirtmeyin. Kazanın. 3, 2, 1.
Bu çocukların eli ısınık. Bak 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 nasıl rush. Allah cezanı, 1-1, tamam güzel.
Helal. 1, 1'e 1, 1'e 1. Alırsın. Çirkin kral. Helal olsun lan sana. Hadi bakalım. Ay çocuk orada kaldı. Geç bu tarafa.
Bu yazıklar olsun. İlk defa bir takıma güvenmiştim.
Ne oldu? Ne oldu reis?
Yeni güveneceğim takım kim olmalı?
<chuckles>
Ya siz ya siz oğlum.
Helal lan size. Davul çalıyorum size.
Bunlar mı? Arkadaşlar sağ mı sol mu? Hemen chat karar versin. Bunlara mı güvenmeliyim?
Nasıl yeniyorum iyi seyredin.
Bunlara mı güvenmeliyim? Çünkü sayı bayağı azaldı. Sağdakiler bunlar mı? Soldakiler bunlar mı? Hemen. Hemen söyleyin. Hemen hızlı söyleyin. Hangi takıma? Çünkü bu takım beni finale taşıması lazım. Oha, herkes sol diyor.
Taşıyamaz.
Ne diyorsunuz ya? Solu mu? Peki solu seçtik. Beyler chat karar verdi, hızlı. Almaları lazım. Yoksa vallahi yandık, ben size diyeyim.
Bana kim sıktı lan?
3, 2,
Başladı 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 başladı.
1. Fight başlar.
Silah al oğlum eline.
Yapma, yapma, yapma.
Helal helal. Devam. Devam takım. Rushlayın oğlum. İki kişisiniz. Biriniz sağdan biriniz soldan oğlum. Rush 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 rush. Helal olsun size be. Hadi bakayım. Hadi bakayım. 2'de 2.
Oğlum ben sağcı adamım. Ben solcu değilim ki.
Devam.
Ya niye size uyup da ben sol dedim ya. Gel buraya kardeşim, sizi seçiyorum.
Aşkım ağlıyor musun bana böyle geliyor?
Alın bunları. Alın. Alın. Almazsanız
3, 2, 1.
iki taraftan da bir baygın, çok güzel. Oğlum bu çirkin kral ne yapıyor ya?
Alırsın oğlum.
Helal olsun lan sana. İşte bu. <laughs> Bak emojiye bak.
Emoji basıyor bir de. Çok sinirliyim. Bana kazandıracak bir takım.
En başından ben zaten sizi seçecektim oğlum. Benim içimden geçen takım sizdiniz.
Gelin lan. Gelin lan. Gelin kardeşim.
Diğerlerinde meymenet yoktu anasını satayım alacak. Tip yoktu onlarda. 3, 2, 1. Başla. Çok iyi. Bak tertemiz. 3 saniye sürmüyor. Bak yani şunun takımı gibi bir saat sağa kaç sola kaç. Yok.
Moralim bozuk. Bana kazandıracak takım. Gelin lan. Sabahtan beri yatıyorsunuz.
Kazandıracak takım mı?
Dinlenmişsinizdir diye düşünüyorum. Gelin.
Onlardan bir çocuk olmaz.
Onlardan her şey olur. Gel. Kardeşim gelsene.
Korkuyor gülüm, korkuyor korkuyor.
Alo. Gel. Korkma oğlum korkma. Arkanda ben varım. Geç.
Beyler şu rakibe bir emoji bassanıza, bir sürüm atın. Hep beraber bir sürüm atalım, gelin.
Bırakın siz sürüm atmayın. Terbiyesizlik yapmayın. Saygınızla kazanın.
Atın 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 atın, sürümünüzü atın. Hadi.
3. Mermileri değişin. 2.
Dur Ayşo, ben arada kaynadım.
1. Hayır ya.
İki takım helal olsun.
Helal lan.
Ya abicim ya. Lan bana kazandıracak takım lazım. Senin ellerin yanıyor. Sabahtır zıplıyorsun. Geç.
Bekleyin çocuklar bir canlarını toplasın ya. Kask yeleğinizi, zırhınızı tazeleyin.
Umurumda değil. Seri seri seri. 3, 2, 1 ve başlattım. Seri seri. Hayır ya.
Hayır hayır hayır, birer baygın.
Helal lan. Helal. Aldın lan kardeşim.
Alamaz alamaz. Bu senaryoyu daha önce de yaşadık.
7. 7. Raşla.
Baygına sıkmak yasak, haberiniz olsun. Baygına sıkan direkt elenir.
Hayır abicim.
Hiçbir şey demiyorum. Sadece alkışlıyorum bu takımı. Sözün bittiği yerdeyiz.
Benim sinirlerim çok bozuldu. Sesim bakın çıkmıyor artık. Moralim çok bozuk.
Reis, ne oldu harbiden ya? Böyle bir can sıkkınlığı var sende.
Şu üstlere bir geçeceğim artık. Size bir bakayım.
Sizin için şöyle bir havai fişek mavai fişek bir şey patlatamıyor muyuz ya?
Yok. Size bir bakayım. Gelin lan. Güvendim size, gelin. İnin aşağı.
Bu ne? Bunları patlatmaya çalışıyorum da arkadaşlar patlamıyor, neyse.
Moralim çok bozuldu ya.
Devam.
Bir tane takım beni yarı yolda bıraktı.
Oo, bizimkiler takım oyunu yapıyor. GVK Aslan da gitti. Zeus ve diğer çocuğun ismini hiç göremedim. Zeus bütün killleri alıyor.
GVK Utku'ydu o da.
GVK Utku ölen kişi.
Kardeşim gelin. Artık kimseye güvenmiyorum. Size de güvenmiyorum lan. Belki de güvenmeyince olur.
Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Harbiden benim takım yargısını dağıtıyor.
Nereden buldun bunları ya?
Helal lan oğlum. Helal oğlum. Helal oğlum.
Ya.
İşte bu. İşte bu Geblo abinizin size öğrettiği gibi. Çık oradan.
Güvensek de çıkma lan oradan kal.
Oğlum ne yapıyor lan bu çocuklar?
Güvensek de bir, güvenmesek de bir.
Bak bu çocukların ismini not alın. Bundan sonra her yayında bu çocukların ismi muhakkak geçecek.
Gelin kardeş.
Saygıyla selamlayacağız bu çocukları.
Gelin. Kardeş çık.
Bu kardeş bir daha konuşamaz.
Bu çıkmıyor.
O 1 ve 2 atacak mecbur.
Gel. Ay çocuğun canını çok indirdim.
Ha, çıktı mı? Tamam, içeri girdi mi canı da yenileniyor ya. 3, 2, 1.
Güveniyorum size. Hadi hadi.
Başla.
Oğlum takım oyunu yapın.
Süpersiniz. Oğlum şu an var ya çok keyifliyim lan.
Ulan Zeus. Ben değilim. Ben keyifli falan değilim.
Beyler siz bir dakika.
Gidin kazanın. Beni çıldırtmayın.
Ben bir tümünü açtım.
Yürüyün.
Konuşsanıza bir ya. Siz kimsiniz? Necisiniz oğlum? Ha? Siz bu alemde kimlere kimlere racon
Kardeş.
Abi ben yayına sırf seni sevmek için geldim.
kestiniz? Sen adamsın.
Ben bu canlı yayına sırf senin için geldim abi.
Bu arada
Sana canım feda, yüreğim feda, seni çok seviyorum.
Oğlum siz adamsınız. Tamam, Azerbaycan'a selamlar. Zaten ilk işim yemin olsun evlendiğimde Azerbaycan'a gelmek olacak ya. Devam.
Moralim çok bozuk.
Hadi oğlum aynı şekil. Aynı şekil. Şımarmak yok. Şımarmak yok.
Devam oğlum. Alırsınız lan. Çok iyi takım oyunu yapıyor.
Ah be! Zeus düştü.
Helal. Devam, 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 devam.
Aa!
Bu kadar da basit işte. Hadi bakalım. Geçin bu tarafa, geçin. Ne oldu reis, ne oldu?
Rahat dur.
Seçebileceğim bir takım kaldı zaten yukarıda. Başka da yok.
Ben o çocuklarla hiç konuşmayacaktım. Konuştum ya arkadaşlar. Nazarı ben değdirdim. Nasıl bir kem göz var bende anasını satayım.
Üzüldün mü reis?
Oğlum almanız lazım lan. Aldınız aldınız. Yoksa Ayşo Reis kazanmış olacak challenge'ı. Tamam mı? Aldınız aldınız. Bir kafa sallayın. Bir emoji basın lan. Size böyle bir güvenim lan. Ha? Ha bir şey yapın da size güven, yani güvenmem için bana bir sebep verin.
Size güveniyorum. Gençler.
Bir sebep gösterin. Bu ne oğlum ya? Of, atlayın. Bunlardan da bir çocuk olmaz. Atla lan atla, boş ver. Geç. Sanki Brawl Stars oynuyor anasını satayım. O nasıl bir emoji?
Helal size, helal.
Alırım ya sarılar. Sarılar alırsa ben kazanmış olacağım.
Alamaz. Alamaz.
Yeşiller alırsa Ayşo kazanmış olacak. Ayşo başlat.
3. Alın yerlerinizi. 2 ve 1. Hadi lan. Helal lan size. Ne güzel pik açıyorlar ya benim takımıma bak sen. Helal. Devam. Helal olsun. Bu kadar. Gelin, davul çalıyorum size. Gelin. Geliyor ablam sesin.
Yenildik lan.
Yeni manyak burada diyor. Gelsene yavrum, benim sesim gitmiyor. Helal lan size.
Sen bana ateş mi ediyorsun? Seni var ya. Tokatlarım ha.
Cemil abi ne oldu abi?
Takım oyuncularıma dokunma. Vallahi var ya yersin bu M4'ü.
Ne oldu abi?
İyi
Çökmüşsünüz abi siz ya. Çökmüşsünüz.
bugünlük şansınız yaver gitti. Ayşo ablanızın duasını aldınız.
He he tabii.
O yüzden kazandınız. Benim takım da
En iyisi mezarda abi.
bizimkiler mezarda.
Ayşe yenge için aldık maçı.
Ayşe yenge için aldık mı? Helal lan size.
Helal lan diyor size. Siz duymuyorsunuz belki onu ama neyse hadi bir de biz de vs atın bakalım. Benle Ayşo siz ikiniz. Siz birincisiniz ama günün kazananı siz oldunuz. Bekleyin kapıyı açayım ben.
Tamam abi.
Biz de bir seviye kaskıyla kalalım. Gel gülüm. Bak biz de aldık ya. Sonra demeyin yok sizde 3 seviye var da yok şey var da.
Vallahi bu takım beni öldürse de gam yemem.
Hadi başla.
Yanına sattım abi.
Oğlum.
Ellerine sağlık abi. Çok güzeldi.
Sizin de ellerinize sağlık kardeşlerim. Ezel Mavi ve
Cansın kardeşim.
Allah'a emanet abi.
BMW Boss günün kazananı oluyor. Kardeşlerimizi tebrik ediyoruz ama şurada görmüş olduğunuz Zeus var ya, tek başına 11 kill aldı. Benim o takımımdaki oyuncuydu. Kendisi finali görmeliydi. Ama sonuç itibariyle baktığınızda en fazla kill alan sayısına benim takımım kazanmış reis.
Ama 2 ve 3 de benim takımım.
2 ve 3'te senin takımın olsun olur. Birinci benim takımım.
Sonuç olarak en sonunda da ben kazandım. Yani kazanmış olan ben sayılıyorum.
Tamam ya. Eyvallah eyvallah. Ona eyvallah. Ona denecek bir şey yok zaten. Neyse.